Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Furkan Dagdelen ve bugün sizlerle Roblox'tan Among Us oynuyoruz. Evet, belki de aranızda hiç bu oyunu duyan yoktur. O yüzden size tanıtayım. Aynı Among Us gibi ama biraz daha farklı. Odalar daha çok büyük. Her yer daha kalın. Hani böyle her yere baksan neredeyse bir sürü görevimiz var. Ve bu oyunda iki impostor olur. Evet, ilk görevimizi yapalım. Ve başka değişik görevler de var. Yani şu an bir şeyler oluyor. Başkaları ilgileniyor hala. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. O yüzden inşallah güzel like'lar gelir. Koş koş koş. Şimdiye kadar birilerinin ilgilenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kimse ilgilenmiyor görevlerle, neden? Neyse. Hiçbiri, hiç kimse ilgilenmedi ama birileri ölmüş. Boşkar ölmüş. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Şimdi impostor yazalım. Arkadaşlar bir, genellikle herkes benden şüphelenir. Çünkü etrafta hiç yoktum. Herkes atmış. Ben birisini atayım. Hı, güzel. Hiç kimse benden şüphelenmemiş. Ve imposter değil. Hala iki imposter var. Bence değil. Arkadaşlar ben şu mor olandan şüphelenmiyorum ama hmm, o da değil. E, bu da değil. Ben gizli gizli şu ikisini giyeyim. Beyaz. Yine, yine, hayır. Dedim ama bak o dedim. Evet arkadaşlar yenildik. Hmm. Buraya.
Evet arkadaşlar, burada eskiden üç tane vardı ama ara, araya başka bir yerde katıldı. Crystal Tundra. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Söyleyecek laf bulamadım. Evet. iki, bir. Hadi imposter. Evet, gelmedi. Evet. Arkadaşlar genellikle bunun sırrı hiç kimseyle dolaşmayacaksın ama bazen hiç kimseyle dolaşmadan aralar yani oyuncular seni imposter zannedecek. Genellikle görevler hiçbir zaman Among Us'ta e, hiç kimse galiba hiç kimse görevi bütün görevleri bitirerek oyunu halledememişler galiba. O yüzden genellikle herkes etrafta dolaşır da biz de şansımızı deneyelim. Nisa. Sen değilsin değil mi? Tamam değil. Ama şimdi o gitti. Nisa değil. Ben de değilim. Burada bomba az önce olmuştu. O adı Pink. Aynen Pink. Görüyor musunuz arkadaşlar, hemen suç atıyor. Pink'in değil. İnşallah herkes Pink'e verir. Heh. Şimdi de bana suç atıyor. Bayağı bir saçma oldu. Evet, tek Pink kaldı. İnşallah hiç kimse bana oy vermemiş. Brown demiş. Bakın. Ve evet, herkes ondan şüphelenmiş ve Prenses Stella imposter değil mi? Imposter. In connection. Boşuna gitti ya. Aramızdan birisi daha ölürse oyun G G. Orange var. Ben buraya anam.
Brown. Aslında arkadaşlar genellikle herkes benden şüphelenecek bu sefer. Çünkü öbürsü oyunda impostor olmadım. Yani şimdi impostor olacağımdan emindir. Evet. Ve evet. Oh tamam. Sadece eğer o da impostor değilse bittik. Bence impostor. Hadi impostor. Evet tamam impostor. Evet bir impostor kaldı. Güzel. Şimdi bence diğer impostor Orange. Birader. Evet arkadaşlar. Turuncu impostor. Kaç kaç. Kaç kaç. Evet arkadaşlar. Turuncu. Bak diyelim. Arkadaşlar demiştim yani imposterlar her zaman benden şüpheleniyor.
Ay sizin ne yapıyorsunuz? Ben neden impostor olayım? Birisini mi öldür ki öldürdükten sonra yanında? In connection. Yüzde yüz eminim ki turuncu. Ve arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik bugün. Evet, bu sefer çok kısa bir video oldu ama bir günde size üç üç tane video atmaya çalışacağım ve hoşça kalın.